Arkadaşlar bugün sizlerle bir oyun göstereceğim, Android oyunu. Oyunumuzun adı Silly Sausage. Saçma bir ad. Oyunumuzu açıyoruz ve başlıyoruz. Bir tur oynayacağım. Bölünce bitireceğim. Oyunlarla oyunu oynarken genellikle konuşmayacağım. Ondan sesim çıkmayacak. Başlıyoruz. Bir tur, bir tur daha oynayalım. Hmm, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. İyi akşamlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.